Merhaba arkadaşlar, bugün size Kensa'nın KP25 şarjlı powerbank'ini sizlere tanıtacağım. 10.000'lik bir powerbank. Burada gördüğünüz gibi kutu açılışını sizlerle yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi hem kullanım kılavuzu hem de garanti belgesinin bir arada bulunduğu sizlere küçük bir güvencemiz var. Yani bir güvence belgemiz. Burada gördüğünüz gibi 2.1 özelliğine sahip, hızlı şarj özelliğini destekleyen kopulmaya dayanıklı bir USB kablosu, 25 santim bir USB kablosu. Burada da hemen powerbank'e geçelim. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. Burada gördüğünüz gibi hem aynalı ve parlak bir tasarıma sahip bir powerbank. Burada özelliklerine geçecek olursak şurada on off tuşu var. Bir kere bastığımızda burada 4 led ışığıyla pilimizin kaç nokta kaldığını görebiliyoruz. Her nokta %25 şeklini gösterecek şekilde. Burada iki kere bastığımızda ise led ışık kapanıyor. Eğer bizi rahatsız ederse o size kalmış bir şey. Burada iki tane USB girişli bir powerbank, yani aynı anda iki telefonu şarj etme özelliğine sahip bir powerbank ve her iki USB girişi de hızlı şarj özelliğini destekleyen bir powerbank. İstediğimiz telefonu istediğimiz USB kablosuyla şarj edebiliriz. Burada mikro ile şarj edebiliriz powerbank'imizi, yani mikro Samsung dediğimiz şarjla powerbank'i şarj edebiliriz. Gördüğünüz gibi zaten burada da powerbank'in model numaraları, ondan sonra kaç voltaj amper olduğu hem şurada hem şurada da yazıyor zaten, 10.000'lik olduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi ince bir tasarıma sahip, şık bir tasarıma sahip. Pembe, gri, siyah, beyaz ve kırmızı renklerden oluşmak üzere ürünlerimiz mevcuttur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.